Osmaniye'de altı Şubat iki bin yirmi üç asrın felaketinde yıkılan Metin Tamer ve Sefa Evleri sitelerinin olduğu alan rezerv bölge ilan edilmişti ve söz konusu bölgede yapılan yedi yüz elli dairenin kaba inşası tamamlandı.
Asrın felaketinde ağır hasar alan binalar yıkıldı. Yerlerine depreme dirençli yeni konutlar yapılmaya başlandı. Osmaniye'de rezerv alanı ilan edilen Metin Tamer ve Sefa Evleri sitelerinin kaba inşaatı tamamlandı.
yirmi üç blok, yedi yüz elli daire, yüz elli sekiz dükkanın inşaatı Mart'ta tamamlanmış olacak. Burada gerçekten Çevre Şehircilik Bakanlığımız çok hızlı bir şekilde bu inşaatlarımızı devam ettiriyor. Konutlarımız çok standartları yüksek, depreme dayanıklı, estetik ve hemşerilerimizin huzur içinde oturabilecekleri konutlar oluyor.
Konutların Mart ayında hak sahiplerine teslim edilmesi planlanıyor.